Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir emoji videosundan hepinize merhaba. Önce seviyeleri gösterelim. Seviyeler böyle: 19, 11, 10. Sonra dükkandaki şeyleri zaten emojide çok önemli değil. Kendi emojilerimi göstereyim. 46 tane emoji var. Burada seviniyor, burada esniyor. Ateş çıkaran, patlayan, yalayan, dalga geçen, hipnosun emojisi, internet gitti bağıran, şu kokuya geğiren bu var. Tavuk kümese girdi bu. Karnında yumurta çıkan, sakinleyen, bağıran, kızan, iskeletli, yüzünü şey yapan. Bunlar zaten Clash Royale emojisi. Kaybettik lütfen. Maalesef. Ok. Domuz şeyi. Çay içiyorum. Kendine bakma. Elektro ejderha. Sakinim. Kalp şeyi. Mini Pekka dans ediyor. Dil çıkarıyor. Sinirleniyor. Bunu yer, hayır diyor. Mutlu oluyor. Kızıyor, sonra biri anlamadım. Kalpli. Kanatlarım çıktı. Elektrik. Gülüyorum. Sinirlendim. Bunlar da öbür emojiler. Şimdi bir maç oynayalım. Hemen. Moin geldi. Pekka ile çıkalım karşısına. Kıvılcım gönderelim. Şuradan cellat atana kadar kartlar eridi gerçi. Ama sıkıntı değil, devam edelim. Tamam. Arkadan dev goblinle çıkacağım. Elektro ejderha atarım yana desteklemek için. Bomba kulesi atabilir. Bir sarmaşık oraya iyi olur. Şöyle atsam. Evet arkadaşlar, sarmaşık yaradı ama hasar veremedik pek de.
Şu patlama emojisini atalım. Devam edelim. Şunlardan hasar yemek istemiyorum da yedim. Yakındı. Arkadan Pekka ile çıkacağım. Arkasından arkadaşlar bak şey yapıyor. Ezberlemiş hamleleri. 3 goblin falan atıyor. Hep aynı hamleler yapıyor arkadaşlar. Şimdi yarasa gelebilir oradan. Hep aynı hamlelerle başlıyor. Evet, hep aynı hamleler arkadaşlar. Sanki ezberlemiş de hep aynı hamleleri yapıyor adam. Adam aynı ezberlemiş var ya hamleleri. Neyse, devam edelim. Sola Pekka yeter. Sağa kıvılcımla çıktık değil mi? Cellat atalım, evet. O eriyecek yoksa orada. Zaten eridi bile. Şu bomba kulesi mahvediyor ya. İşte şuradan mega. Arkadaşlar sol taraf gitmiş olabilir mi? Gitti herhalde. Hadi arkadaşlar, çok yakınız. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar hadi. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, kaybettik maalesef. Çok yakındı ama. Kaybettik, olsun. Arkadaşlar, emoji videomuz böyleydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.